Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çizgi çalışması yapıyorsunuz. Artık E harfini tanımaya hazırsınız, değil mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde E harfinden rica edelim de bizlere kendini tanıtsın. Evet arkadaşlar, E harfinin kendini tanıttığı kısa animasyon filmini izliyoruz. Dikkatle izleyin ve içinde E harfi olan kelimeleri öğrenmeye çalışın. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle tanışalım mı? Benim adım E. Ya sizin? Durun canım durun, şaka yaptım. Söyleseniz de buradan duyamam ki. Neyse, siz benim adımı bilseniz yeter. Şimdi sizlere bir şiir okumak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. E harfidir benim adım. Çok kolaydır yazılışım. Okuma yazmada ilk harfim E ile başlar birçok isim. Ela, Eren, Elif çok bilinir. Beni gören çocuklar sevinir. Haydi çocuklar, adımı tekrarlayın. Beni sakın unutmayın. E, E, E. Şimdi sizlere içinde E harfi olan kelimeler sayacağım. Lütfen dikkatli dinleyin çocuklar. Elma, etek, kelebek, eşek, el, eldiven. Evet çocuklar, bu kelimelerde E harfi var. Lütfen bu harflere dikkat edin. Artık bana müsaade. Kardeşimi uyuturken anneme yardım etmem gerekiyor. E bebeğim e, e, e. E bebeğim e, e, e. Hı, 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 hı.